Değerli dostlar, herkese merhabalar. Bugün 1 Mayıs 2021, herkesin işçi bayramını tebrik ediyorum. Tüm emekçilerin bayramları kutlu olsun. Şimdi bu videoda yurt içi piyasaları değerlendireceğiz. Bir önceki Forex videomuzda ekonomik takvim kısmında Türkiye tarafında Perşembe günü hemen şöyle hızlıca bakabiliriz. Türkiye tarafında Perşembe günü faiz oranı kararı gelecek. Ben bir değişiklik beklemiyorum. Değişiklik yapmak için erken, arttırmak da çok mantıklı görünmüyor hükümet tarafında. Zaten tam kapanmaya girmiş bir Türkiye'de önümüzdeki dönemde ne kadar yatırım olabilir ki? Yani faizi düşürecek hamleyi yapsın hükümet. Eğer onu yaparsa yatırımlar olur. Yoksa piyasa sığ olmaya devam eder. Şimdi bu noktada ben Perşembe günü Merkez Bankası'ndan bir değişiklik yapmasını beklemiyorum ve politika faizini 19'da tutmasını bekliyorum. Şimdi başta dolar endeksi, Euro TL, dolar TL, altın, gümüş olmak üzere değerlendirmelerimize başlayalım. İlk önce yatırım metnimiz. Şimdi dolar endeksinde arkadaşlar birkaç haftadır bir düşüş görünümü vardı. O düşüşün 90.55 bölgesine kadar geleceğini ve buradan destek bulacağını söylemiştim. Önceki videoları açıp izleyen zaten bunu görür. Şimdi bu noktada destek aldı ve dolar endeksi önümüzdeki günlerde pozitif olacak gibi duruyor arkadaşlar. Bu da yurt içi tarafında bize dolar TL'den negatif olarak yansıma ihtimali çok yüksek. Bunun için dolar TL'de önümüzdeki günlerde yükseliş hareketleri görebiliriz. Şimdi teknik olarak baktığımızda şu an 8.27'deyiz. Bir önceki zirvemiz 8.60. Bu bölgeye doğru hareketin evrileceğini söylemiştik. Ancak burada bir konsolidasyon olduğu görünüyor.
Bu hareket biraz daha aşağılara gelip 8.00'a doğru bir önceki dip olan şurası, bakın arkadaşlar 8.00 bu bölgeye doğru gelmesini bekliyorum ben. Buralarda alıcılı olup bir önceki zirve olan 8.60 seviyesine doğru pozisyon tutulabilir. Bu sizin tasarrufunuza kalmış. Şimdi burada Euro TL'ye geldiğimizde bu hareketlerin tümünde arkadaşlar geçtiğimiz aylarda tüm analizlerde dedim ki bir önceki zirve geçin. Bir önceki zirve görülmeden enstrüman geleceğine yönelik bir karar vermez. Tamam mı? Bir önceki zirve geldi. Bakın aynı yer geldi ve 10.20'ye dokundu. Cuma, Perşembe, Çarşamba, Salı, Pazartesi. Hareket pazartesi günü gerçekleşmiş arkadaşlar ve o bölgeden satış gelmiş. Örnek veriyorum, siz 9.70'te, 9.50'de, 9.20'de buralarda bir yerde aldınız. Ve ben dedim ki bir önceki zirve görülecek 10.20. Bu tip yapılarda şunu öğrenmemiz gerekiyor. Bu tip yapılarda arkadaşlar bir önceki zirve geldiği zaman buradan bir kar satışı gelir. 10.20'den şu an 9.60, 9.96'dayız. Yaklaşık 25 kuruşluk bir satış var. İlk geldiğinden beri satış gelmiş, görüyor musunuz? Onun için mesela siz 9'da aldınız. Nerede satacağım ben diye düşünüyorsanız bir önceki zirve olan 10.20'de satacaksın abi. 10.20'de satacaksın. Ondan sonra yeni alış yapmak için düşmesini bekleyeceksin. Veya 9'da aldın, 10.20'de yarısını satarsın. Kalan yarısını da bu bölgeye geldikçe 9.70, 9.50 o bölgeye geldikçe oradan almaya bakacaksın. Karın yarısını cebine koyacaksın her zaman. Şimdi Euro'da da önümüzdeki dönemde doların pozitif olmasıyla beraber Euro'lar da negatif bir zamana girecek. Tamam. Şimdi Euro'lar negatif olduğu zaman bizde niye peki Euro TL düşmüyor? Euro TL'nin düşmemesinin nedeni TL tarafında olumsuz haberlerin, durumların olması. Merkez Bankası politikası, yargı, hukuk, eğitim alanı, özgürlükler, demokrasinin varlığı veya yokluğu, dış ticaretle ilgili gelişmeler, dış politika ile ilgili gelişmeler, bunların hepsi negatif olduğunda Euro düşse bari, düşse bile düzeltiyorum, Euro TL bizde düşmüyor. İşte bu nedenden dolayı düşmüyor. TL çok negatif ayrışıyor tüm dünyada. Umarım en kısa zamanda artık toparlarız. Ama gün geçtikçe Daha kötü bir yere gittiğimiz bir gerçek. Şimdi önümüzde iki günlerde Euro'ların düşmesini bekliyorum. Ancak Euro TL'de bu düşüş o kadar büyük olmayabilir. Buradan 9.70'e kadar bir düşüş olabilir arkadaşlar. Ondan sonra alıcıların gelip gelmediğine bakacağız. Eğer gelmezse 9.50'ye kadar düşüş devam eder. Bundan sonra bu bölgeye bakacağız. Burası bir önceki tepe bölgemiz olduğu için aslında buranın altı çok görünmüyor. Şunları kaldıralım. Tamam, bu bölgeden de buraya gelecek demiştik. Eğer senaryo buraya kadar gelirse, ilk önce buraya kadar devam ederse 9.50. Ondan sonra yukarı ben gitmesini bekliyorum. Çünkü burası, şuralar önemli bir seviye arkadaşlar. Buranın aşağısı, 9.50'nin aşağısı artık yok. Şimdi altına bakalım. Altında uzun bir dönemdir şu düşen kanalı takip ediyoruz. Bir ihlal oldu. Şimdi bir daha ihlal oldu. Ama kanalın içine tekrar girme durumu var. Tamam mı? Bu ihlal buradaki ihlal kadar da güçlü değil. Bir. İkincisi, düşen tepeler olduğu gibi alçalan dipler, düşen dipler de olmaya devam ediyor. Tamam mı? Bununla beraber bu bize diyor ki bu bir düşüş trendinde ve devam ediyor. Bozulmuş bir şey yok. Eğer bozulma ihlali nedir? Daha önceden de bizim önemli seviye olarak işaretlediğimiz 1800 seviyesinin üzerinde 2 gün kapanışı olursa tamam artık altın kefeni yırttı. Yukarı doğru gitmeye başlayacak. İlk hedefi 1970'ler, şu bölge arkadaşlar. Şu bölge. Bu bölge. Niye bu bölge? Çok kalın bir şekilde çiziyorum. Bakın. 4 yapıyorum bunu. Niye? Bakın burada destek aldığı yer. Burada destek alıp yukarı gittiği yer. Düşüş. Bir daha destek yukarı. Düşüş. Burada destek alıyoruz. Kırdıktan sonra aşağı. Kır, bak. Şurada yön değişiyor. Yön değişiyor. Yukarı doğru hareket başlıyor. Yine takıldığı yer burası. Sonra yine takıldığı yer bak. Bir daha. Bir daha. Bu 1865 bölgesi. Hatırlıyorum ben bunu. Bu 1865 bölgesi çok önemli. İlk oraya gider. İlk. İlk oraya gider. Ondan sonrasına bakarız. Orada bir kar satışı gelir mutlaka. Bir düşüş olur 20-30 puan. Tamam mı? Şimdi gümüş. Gümüşte de benzer senaryo var ancak gümüş de 26.60'ı geçmekte zorlanıyor. Bakın ana görüntüyü bir göstereyim.
Ana görüntümüz bu. Şu 26.60 bölgesinde sıkıntı var. Buraya geçemiyoruz. Yaklaşalım, zoom yapalım. 26.60 bölgesi şurası. Eğer geçilirse altın hareketi de 1800'ü geçmiş demektir ve yukarı doğru hareket 28.16'ya doğru gider arkadaşlar. Ama 25.77 var şurası. Burası kırılırsa ilk önce 25.50'ye gelmesini beklerim. 25.50'de bir satarım. 25.00'a kadar. Ondan sonra zaten bu kanalımıza yaklaşıyor. Kanalımızı uzatalım abi. Buraya yaklaştıkça bu bölgeden de alıp, tamam mı? Şöyle göstereyim. Şu bölgeden alıp 28'lere doğru tutmayı düşünürüm. Şimdi gram altına bakalım. Ons altından gram altına bakalım. Gram altında da bu 485 bölgesi önemliydi. Oraya geçilirse alırım demiştim ve hala almadım, almıyorum. 485'in geçeceğini de ons altın yüzünden düşünmüyorum arkadaşlar. Bunun için şurada bir dip var, şurası 460. Eğer 460 kırılırsa 440'a kadar gider ki ben şu ihtimalin olmasını düşünüyorum. Bu bölgeye geldi. Yani şunu şöyle konumlandıralım arkadaşlar. Yani diyorum ki bu bölgeye geldi. Bunun üstüne atarsa alırım. Yoksa satarım. Satış işlemindeyim. Anlamını taşıyor bu ve 440'lara doğru bu işin geleceğini söylüyor. Ama ilk önce şu 460'ın aşağı doğru kırılması lazım. Zaten Wave Trend Cross osilatörü de bize aşırı alım bölgesinde olduğunu bunu söylüyor. Bu demek oluyor ki önümüzdeki günlerde düşüş daha mümkün. Değerlendirmelerimiz bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda herkese başarılı bir trade haftası dilerim. Herkese iyi akşamlar.